Wir verarschen McDonald's.
Willkommen bei McDonald's, Bestellung bitte.
Hallo. Fünfmal Cheeseburger, ein Chicken Burger und eine Cola Mittel.
Ja, ja. Außerdem
Zwei Chicken.
Kommt noch was dazu?
Das war's.
11,73 bitte.
Zwei Chicken ama ben zwei Cheeseburger dedim. Beş tane cheeseburger dedim.
Para verelim, ben söyleyeyim.
E sana sorayım, sen konuştun, arka konuşuyorsun.
Ne konuşayım be? Şıllak gözlü.
Sen sordun O söyledi, sen kendin kara
Ben karıştırdım. Beş cheeseburger dedim, bir chicken. Karı da konuşuyordur bana.
Ne diyecektim ben?
Bir şey, sağlık olsun, cheeseburger olsun sizin hakkınız.
Yiyeceğim mi ne? Ne? Yiyeceksin sen ne?
Oldu be. Oldu. Buraya gelecek.
Aa, ne, baksana bu bana. Oldu ama bak.
Ha, o babanın mı?
Ya oldu bak.
Aa, Samet, hani senin evde vardı bir tane böyle.
O Zalojna'da.
Orada salonunda. Orada var da.
Bu başka.
Ya. Orada var da onun biri.
Onlar kolay, ucuz onlar Mati.
Wir verarschen McDonald's.
Ayağının altında onlar.
Soyun kundralarını işte buraya koyuyor zaten.
Uşakların dedim ya, onu anlatırdım. Bir haftaya kadar gelecek fiyat hani her bir yere doktora çıkabilirler.
70. Ja?
71, ne?
Dolaştır şunu.
Bırak hocam.
E bu kadar hızlı seslenilir mi bu kulaklıkta?
Aç şunu.
Sus. Bu şey değil. De belli olmasın. Ben bu şeşe çekecektim ama TV'yi.
Dankeschön.
Orada konuşuyorlar, burada parayı
Parayı burada da.